İDEV sesli kitap. Her güne bir ders.
Hazreti Muhammed'in Hayatı iki yüz sekizinci Ders. Habeşistan'a yapılan ilk hicret. Risaletin altıncı yılı Recep ayıydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Müslümanlar gittikçe artan işkence ve hakaretlere maruz kalıyorlardı. Bu işkence, hakaret ve baskılardan dolayı ibadetlerini rahatlıkla yapamıyor, inançlarını yaşayamıyorlardı. Bazı Müslümanlar evlerinde bile rahat bir namaz kılamıyordu. Artık hiçbir huzur ve rahatlıkları kalmamıştı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu'dan aldığı vahiy üzerine ashabına, Habeş ülkesine gitseniz iyi olur. Orada halkına zulmetmeyen bir kral var. Orası doğruluk ülkesidir. Yüce Allah size içinde bulunduğunuz sıkıntıdan bir çıkış yolu açıncaya kadar orada bulununuz dedi. Habeşistan kralı Necaşi Eshame, Hazreti İsa Aleyhisselam'a bağlı, adil ve halkına iyi davranan bir kraldı. Peygamberimizin tavsiyesi üzerine beş kadın ve on erkekten meydana gelen toplam on beş kişilik bir Müslüman grup Habeşistan'a hicret etti. Orada dinlerini daha iyi yaşamayı umuyorlardı. Gizlice yola çıkan bu Müslümanlar İslam dininin ilk hicretini gerçekleştirmiş oldular. İlk muhacir kafilenin içinde Hazreti Osman bin Affan, hanımı ve aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı olan Rukiye, Ebu Huzeyfe ve hanımı Zübeyir bin Avvam, Mus'ab bin Umeyr, Abdurrahman bin Avf, Allah hepsinden razı olsun gibi seçkin Müslümanlar vardı. Bu arada güzel bazı gelişmeler oldu. Peygamber Efendimizin amcası olan Hazreti Hamza bu yıl, yani Risaletin altıncı yılında Müslüman oldu. Hazreti Hamza Mekke'deki pehlivanlardan biriydi ve insanlar ondan çekinirdi. Güreşçi ve aynı zamanda iyi bir avcıydı. Bir gün avdan dönerken bir cariye ona Ebu Cehil'in Peygamberimize hakaret ettiğini anlattı. Hazreti Hamza buna çok öfkelendi.
akrabalık damarı kabarmış bir şekilde Kabe'nin yanında oturan Ebu Cehil'e gitti. Sert ağaçtan yapılmış yayını var gücüyle kaldırıp onun başına sertçe vurup kanattı. Bu esnada, "Sen misin yeğenime sövüp sayan? İşte ben de onun dinindenim. Onun söylediklerini söylüyorum. Gücün yetiyorsa o yaptıklarını bana da yap" diyerek meydan okudu. Hazreti Hamza böylelikle Müslüman olduğunu da ilan etmiş oluyordu. Ancak evine döndüğünde kendisinde şüpheler meydana geldi. Bu şüpheleri gidermek için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hamza'ya iman, cennet, cehennem gibi birçok konularda bilgi verdi. Böylece Hazreti Hamza'nın kalbine iman iyice yerleşti. Şüpheleri ortadan kayboldu. Müşrikler halen Peygamberimizi İslam davasından vazgeçirmenin yollarını arıyorlardı. Bu amaçla Utbe bin Rabia Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidip Mekkeliler adına bazı tekliflerde bulundu. Şöyle ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam davasından ve peygamberlikten vazgeçmesi karşılığında kendisine mal ve servet olarak Mekke'nin en zengini yapacaklardı. Bunu kabul etmezse onu kendilerine başkan yapacaklardı. Şayet hastaysa en güzel şekilde tedavi edeceklerdi. Utbe'nin bu teklifine karşılık Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam ona Fussilet suresini okudu. Utbe okunan Kur'an'dan çok etkilendi. Buna karşı çıkılamayacağını anladı. Arkadaşlarının yanına döndü. Onlara Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'dan el çekmelerini, ona dokunmayıp uzak durmalarını tembih etti. Müşrikler başvurdukları her yola rağmen Peygamber Efendimizin İslam'ı davet etmekten vazgeçmediğini ve iman edenlerin her geçen daha da arttığını görünce onu öldürmeyi düşündüler. Bu amaçla müşriklerin ileri gelenleri o zamanın şehir meclisi olarak kullanılan Darü Nedve'de toplandılar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek için aralarında tartıştılar.
Ebu Cehil tarafından yüz deve ve değişik ödüller ortaya konuldu. Hazreti Ömer bin Hattab, Ebu Cehil ve diğerlerinin de teşvik etmesiyle Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı öldürebileceklerini söylediler. Hazreti Ömer de Hazreti Hamza gibi Mekke'deki pehlivanlardan biriydi ve halk ondan çekiniyordu. Peygamber Efendimiz'i öldürmek amacıyla yola çıkan Hazreti Ömer, Nuaym adında bir Müslümanla karşılaştı. Nuaym, onun Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürme niyetinde olduğunu fark etti. Zaman kazanmak ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a haber vermek amacıyla onu başka tarafa yönlendirmek ve meşgul etmek için kız kardeşinin evine gitmesini söyledi. Kız kardeşi Fatıma ve eniştesi Said bin Zeyd'in de Müslüman olduklarını haber verdi. Hazreti Ömer bunu duyunca önce inanmak istemediyse de çok öfkelendi. Kendi kız kardeşinin ve eniştesinin Müslüman olmasını hazmedemedi. Onlara derslerini vermek amacıyla yolunu değiştirerek evlerine doğru yöneldi. O sırada Hazreti Habbab bin Eret, Hazreti Said ve hanımı Fatıma'ya henüz yeni inmiş olan Taha suresindeki ayetleri okuyordu. Kapının şiddetle vurulduğunu duydular. Hazreti Said hemen Hazreti Habbab'ı ve Kur'an ayetlerini sakladı. Hazreti Ömer kızgın bir halde içeri daldı. Okudukları şeyi duyduğunu ve onu hemen kendisine vermelerini söyledi. Hızını alamayıp eniştesi Hazreti Said'i ve kız kardeşi Fatıma'yı dövdü. Kanlar içinde yere serilen Fatıma kendinden umulmayacak şekilde karşı çıkarak, "Elinden geleni yap ey Ömer, ben ve kocam artık Müslümanız, Allah'a ve Resulüne iman ettik," dedi. Kız kardeşini kanlar içinde gören Hazreti Ömer duygulanmaya başladı ve merhamete geldi. Yumuşak bir sesle okudukları ayetleri istedi. Kız kardeşi abisindeki bu değişikliği fark edince hemen gizledikleri Taha suresini getirdi. Hazreti Ömer okuma yazma bilen biriydi. Okudukça değişti, kalbi yumuşadı, imana meyletti. Elindeki ayetleri övdü. Bu sözlerin bir insana ait olamayacağını söyledi. Bu arada Hazreti Habbab da gizlendiği yerden çıkıp bildiği kadarıyla İslam'ı anlattı ve o güne kadar inen ayetlerden bilgiler verdi.
Hazreti Ömer artık yanlış yolda olduğunun farkına varmıştı. Okuduğu ayetler ve aldığı bilgiler karşısında gözleri açılmıştı. Evdekilerden kendisini Peygamber aleyhissalatü vesselamın yanına götürmelerini istedi. Peygamberimizin huzuruna gidip Müslüman oldu. Tarihi kaynakların belirttiğine göre Hazreti Ömer'in iman etmesiyle iman edenlerin sayısı kırk oldu.